Soru tam yarıda kalmıştı. Devam ediyorum ben çözüme. Şöyle bu cisimden paralel gelen ışın ne yapar? Odaktan geçerek yansır. Ve bunun uzantısında bakın. Tam şu noktada, yani bu uzantı olacak. Bir de şu şekilde bir tam tepe noktasına bir ışın gönderdiğimde bu da yine uzantısı şuradan geçecek şekilde yansıyacaktır. Bunların uzantıları kesiştiği için nerede oluşur? Aynanın arkasında sanal, düz ve cisimden büyük bir görüntü oluştu bakın. Şimdi bana diyor ki bu tarafa doğru ben cismi biraz daha kaydırırsam, cisim bu tarafa doğru daha da yaklaştığında bu sefer hani boyu değişmeyeceği için şu ışın değişmez. Yine odaktan kırılıp geçecek olan ışın değişmez. Ama kendisi daha büyük bir açıyla geleceği için bakın şuradan ne oldu? Açı iyice iyice büyüdü. Burada da iyice büyüdü ve nereye geldi? Hatta en son dedik buradan küçülür küçülür tam cismin boyuna kadar bile düşecektir. Şuradan gelir ve benim yeni oluşan görüntümün kesiştiği yer şurası oluyor. Yani görüntüler için şunu diyebiliriz. Cisim bu tarafa hareket ettikçe görüntüler de şu şekilde ne yapar? Küçülür. Cisim bu yönde hareket ederken görüntü de yine tam tersi yönde hareket edecektir. Öyleyse görüntünün yönü için ne diyeceğim ben? Bu sağ tarafa doğru gidiş iki yönüdür. Boyuna ne oluyordu? En uzaktayken daha büyük bir görüntü oldukça cismi ben yaklaştırdıkça görüntü de aynaya yaklaştı ve giderek boyu küçülür. Tümsek aynada da bunun tam tersiydi. Hatırlayalım. Tümsek aynada sonsuzdan gelen en uzaktaki cismin görüntüsü nokta şeklinde odaktaydı.
Ve sonsuzdaki cisim aynaya doğru yaklaştıkça görüntü ne yapıyordu? Boyu büyüyerek büyüyerek aynayla sıfır noktasına geldiklerinde cisim ve görüntü aynı boya ulaşıyordu. Yani tümsek aynada görüntünün boyu aynaya yaklaştıkça büyürken çukur aynada tam tersi bir durum var. Gördüğümüz gibi çukur aynada görüntü aynaya yaklaştıkça küçülür, azalır diyebiliriz. Ve de her zaman cismin hareket yönüyle görüntünün hareket yönü birbirlerine ters ve zıttır. Cismin tümsek aynadaki görüntüsünü çiziniz demişiz. Bunu da normal ışın göndererek yapacağız. Şuraya A, şuraya da B, şuraya C, buraya D noktası dersek daha kolay anlaşılacağını düşünüyorum. Buraya A'dan bir paralel ışın gönderdiğimde odak hizasından geçecek şekilde ne yapacaktır? Bu ışın dağılıp yansıyacaktır. Yine B noktasından da gönderdiğimde bakın bu sefer şunu da yapalım noktayı tam belirlemek için. Bir de tepe noktasına bir A'dan ışın gönderirsem bakalım o nereye gidecek. Bakın uzantısı şuradan geçecek şekilde gelir. Ve şu nokta benim hangi noktam olur? A'nın bu tarafta uzantılarının yansıyan ışınlarının kesiştiği A üssü noktası olur. Şimdi aynı şeyi B için de yapacağım. Onda farklı bir ışın kullanalım. Renk kullanayım. B'nin de paralel geleni yine şu hizadan gidecektir. Onu çizmeme gerek yok. Ama B'nin şuraya geleni daha farklı bir açıyla geliyor bakın. O yüzden de yansırken daha nasıl bir açıyla gidecektir? Daha küçük bir uzantısı şuradan geçecek şekilde şöyle gidecektir. O zaman şu B noktasından gelenlerin yine B'ye bakın şuradan düz gönderdiğimde buradan geçerek gitti. Şu siyahı gönderdiğimde tam tepe noktasına şuradan giderken bunun yansıması sonucunda B'nin yeri tam şurası oluyor. C ve D de tam asal eksen üzerinde oldukları için bu cismin buradaki görüntüsü şu şekilde.
oluşur diyebiliriz. Aynaya yakın olan yerler, buradaki de aynada A yakındı. Burada da yine A üssü oluşacaktır. Burada da C üssü. Yani aynaya yakın noktalar arkada da ön tarafta yer alır. Aynaya A yakın, burada da aynaya A yakın. B uzak, B uzak şeklinde gördüğümüz gibi böyle bir sanal görüntü oluşur. Şekildeki cismin görüntüsünü çiziniz diyor. Şimdi bunun görüntüsünü çizecek olursak eğer, tam merkez noktasında biz ne demiştik? Merkez çukur aynada merkezdeki bir cismin boyu, görüntünün boyu cismin boyuna eşit. Yani şunu demek istiyorum. Şurası 2 santimse tam buradan da 2 santim mesafede, yani şuna A diyeyim, şuna B diyeyim. Şu okun ucu olan yer şurada A üssü olarak tam tersi ve eşit olarak oluşur. Şimdi B'ye bakalım. B noktası merkezin dışında bir yerden geliyor. Yani yaklaşık buranın 3F'e denk gelmiş olsaydı nerede oluşacaktı görüntüsü? 1,5F'te oluşacaktı. O nedenle B'nin ve de yarısı kadar, yani bunun boyu 2H ise bunun boyu H olacak şekilde. O zaman şuraya ben 2H dersem odak ile merkez arasında bir yerlerde yarısı kadar boyda da B üssü oluşacaktır. Öyleyse okun yönünü hatırlayalım. A'ya doğru. Şu şekilde olacaktır. Eğer burası 2H ise burası da 2H olduğunu söyleyebiliriz. Yani merkezdeki nokta merkezde oluşur. Aynı mesafede oluşur. Merkezin dışındaki bir nokta odak ile merkez arasında ve buradaki boyunun yarısı kadar uzaklıkta olur. O yüzden de B noktasını taşırken 2H'ı H noktasına ve odakla merkez arasına taşıdım. B üssü ve A üssü noktalarını da birleştirdiğimizde cismin görüntüsü ortaya çıkmış oluyor. Bu cisim, bu da oluşan görüntü. Cisimden çıkan ışınlar önce düzlem sonra çukur aynada yansırsa görüntü nerede ve nasıl oluşur demiş. Önce düzlem dediği için yok kabul edelim diğerine.
Önce düzlem diyor ya, sanki bu hiç yok. Bu hiç olmasa şöyle bir cismin şu aynadaki görüntüsü nerede oluşur? Ne yapıyorduk? Şuraya A dersem, şuraya B noktası dersem, şu aynayı da böyle sanal olarak burada uzattığımı varsayarsam ben ne olacaktı? Aynaya dik gelerek onun görüntüsünü bulabiliyordum. Demek ki şu nokta B noktası olur. Şuradan 1,5 gittiğimde şurası da A üssü ve B üssü noktaları birleştirirsek bunları cismin görüntüsü nerededir? Tam şuradadır. Aynaya dik ışın göndermemiz gerekiyordu. Şuraya B noktası, A noktası dersem B noktasından yarım birim gidince bu tarafa da yarım birim gidiyorum. Buradan 1,5 geldim. Buradan da 1,5 gittim. Ve noktaları birleştirdiğimde oluşan şekil benim görüntüm. Bu düzlem aynadaki görüntüsü. Sonra çukur ayna diyor. Artık bu düzlem aynayı unutuyorum. Şimdi böyle bir cismin çukur bir aynadaki görüntüsü nasıl olur ona bakalım. Çukur aynayla da ilgili bana neleri vermiş? Şurasının odak, şurasının da merkez noktası olduğunu vermiş. Şuraya da 3F noktası diyebilirim aslında, değil mi? Şöyle yapalım şu noktaları. Bu durumda cisim tam merkezle bakın 3F arasında. 3F'teki bir noktanın görüntüsü 1,5F'te yarısı kadar uzaklıkta olmuyor muydu? Bakın şurası 2H ise tam 1,5F'te, yani 1,5F şurası oluyor. Yarısı kadar, burada çünkü 2H uzunluğu. Öyleyse burada da H uzunluğunda şurada olacaktır A noktası. Okun olduğu yer. Şimdi gelelim B noktasına bakmaya. B noktası nerede? Tam merkezin olduğu hizada ve 2 birim. Yani şu ara 2H. O zaman merkezdeki aynı uzaklıkta şu şekilde ve tam simetri olarak oluşur. Öyleyse bu da benim şöyle bunlar ikinci görüntünün görüntüsü olacak şekilde. Öyleyse onu da ben başka bir renk kalemle gösterecek olursam ne olacaktır? A'da ok olacağı için ok yönü olarak şunu seçeceğim. Çok üst üste girdi ama en son oluşan görüntü A üssü B üssü şu şekilde oluşur diyeceğiz. Şurası A noktasıydı ilk başta cismin. Onu da göstermiş olalım. Evet, cismin yeni durumda şöyle bir cisim var. A ve B adını verdim bu noktalara. Bunun düz aynadaki görüntüsü şu şekilde oluştu. Aynı boyda, bakın böyle yatay bir şekilde oluştu.
Bunun da çukur aynadaki görüntüsü merkezde olanı merkeze taşıdım. Aynı uzaklığa. 3F'te olanı da 1,5F'e, yani F burası merkez burası 1,5 F'e ve yarısı uzaklığına taşıyarak noktaları birleştirince görüntü ortaya çıktı. X ve Y kutularında hangi tür ayna olduğu söylenebilir diyor. Yansımalarına bakarak ışınların bununla ilgili yorum yapacağız şimdi. Bakalım hangi tür olduğu söylenebilir. Şöyle gelen, yani bir birimden gelen iki birim şeklinde yansımış. Buraya da aslında şu gelen ışın bakın tam 45 dereceyle gelip 45 dereceyle yansımış. O zaman bunun bir düz ayna olduğunu ben Y'nin bir düz ayna olduğunu söylemem mümkün. Çünkü nedir? Tam normal şurası olduğu durumda, şuraya normal dersem, geldiği açıyla yansıttığından dolayı buranın düz ayna olduğunu, şimdi bunun da ışınları toplamış mı, dağıtmış mı ona bakarak tümsek mi çukur mu olduğuna karar verebilirim. Bakın şöyle bir birimden gelirken yansırken iki birimden gitmiş. Bu bize ilk bakışta sanki bir dağıtma özelliği gibi görünse de gençler aslında nedir? Daha dağınık gelen bir ışığın tam odak hizalarında, yani asal eksene aslında bunu ne yapmış? Yaklaştırmış, toplamış, yani asal eksende toplamış. Şurası da asal eksen olarak bakın çizildiği için bunun içinde çukur ayna olduğunu söyleyebiliriz. Bir birimden gelirken daha çok kırmış yani eksene doğru. Eksen burada ya, yani şöyle bir açıyla gelirken daha büyük bir açıyla eksen için topladığını söyleyebiliriz. Burayın 2 alfa gibi olduğunu söyleyebiliriz. O yüzden bu çukur ayna, bu da düz ayna olduğu söylenebilir. Odak uzaklığı 2 birim olan şurada yazıyor. Şurası 2 birim odak uzaklığım. Şu nokta benim merkezim. Şurası da benim tepe noktam. 5 birim sağa kaydırılırsa P cisminin görüntüsü hangi noktadan hangi noktaya gelir demiş. Öyleyse biz ilk görüntüsünü önce bulalım ki sonraki hareket sonrası görüntüsüne bakalım. 2 birim olan çukur ayna 5 birim sağa kaydırılırsa P cismim nerede? Cismim de şuradaymış. Evet.
Bunun adı da P. Şöyle yazalım. Tamam. Cisim nerede bakın? F, 2F, şurası 3F noktası hizasında. Biz ne dedik? 3F'e 1,5 F'te oluşur. 3F'tekinin görüntüsü yani boyu 2H ise bunun boyu H olur dedik. Burada 3F'te olan nedir? Benim cismim. Öyleyse görüntü de 1,5 F'te ve cismin yarısı kadar boyda ya da cismin yarısı kadar uzaklıkta oluşacaktır dememiz mümkün. O zaman 3F'tekini geliyorum 1,5 F'e. 1,5 F'te tam şurası olur. Bakın merkezle odak arası. Ve bu ne kadar? 2H mesafede. O zaman bu H mesafede, yani 2 noktasında şurası H mesafede benim P noktamın ilk görüntüsü oluşur. İlk görüntü 2'de. Şimdi bana diyor ki 5 birim sağa kaydır. Bu tarafa kaydırdığımda 1, 2, 1 birim, 2, 3, 4 ve 5 birim kaydırdığımda yeni durumda benim çukur aynam şuraya geldi. Ve artık odağı 2 olduğu için bunun odağı burası ve burası da artık onun için 1,5 F olan noktasıdır. Şimdi 1,5 F'i görünce benim aklıma ne geldi? Artık yeni durumda 1,5 F'in hizasında bakın P cismi. 1,5 F'e, yani burasını 3 bölü 2 derken yanlış yazdım gençler. F bölü 2, yani burası da, dur şurada yazayım aşağıda. F bölü 2'dekinin eksi F'te. Biri aynanın önünde, biri aynanın arkasında oluşuyordu. Bunun boyuna H dersem bu da onun iki katı olduğu için 2H boyunda oluşuyordu. 1'e 2 oranından. Şimdi benim P noktam F bölü 2 hizasında ve 1, 2 birim uzaklıkta. O zaman oluşacak olan görüntüm nerede olur? Eksi F dediğimiz aynanın arka tarafında 2 birimdi o da. Öyleyse şimdi bu yeni durumda şurası eksi F noktasıdır diyebilirim. Eksi F hizasında ve şuradakinden 2H düz oluşuyordu bu arada. 2H uzaklığında. Buradan 1, 2, 3, 4'ten tam 4 noktasında da P'nin çukur aynaya göre ikinci görüntüsü oluştuğunu söyleyebiliriz.
Düzlem ayna yerine tümsek ayna kullanılırsa perde üzerinde oluşan tam gölge ve yarı gölge nasıl değişir diyor sorumuzda. Hemen tekrar biz çizimlere başlayalım. Şöyle bir ışık kaynağından şu şekilde ışın gönderdiğimde ben oluşacak olan tam gölge ve yarı gölgeyi düşünürsek şurada ışık kaynağı vardı ya, bu ışık kaynağının şurası D ise buradan yine D kadar uzaklıkta şurada nesi vardır? Bir görüntüsü vardır. Yani buna I dersem şurada bir I üssü oluşacaktır. Ve bu da ne yapacaktır? Engelden gelecektir. Ve tam şu noktaya her ikisinden de ışın gelmediği için şurası tam gölge olacaktır. Şurası da bundan ışık alamıyor ama bundan ışık aldığı için yarı gölge olacaktır. Bu düz aynadaki durumu. Diyor ki bunun yerine bir tümsek ayna koysam. Bu sefer tümsek aynada görüntü her zaman nerede nasıl oluşuyordu ona bakalım. Tümsek aynada asal eksenin neresinde olursa olsun cisim görüntü odak ile odağı yine şu D mesafesi kabul etmiş olsam ne oluyordu? Tüm gelen ışınlar odak ile tepe noktası arasında meydana gelir ve kendinden daha küçüktür diyorduk. Yani her durumda buradaki mesafe D ise burada daha küçük bir mesafe olacağını söyleyebiliriz aslında. Çünkü F olsa yani şurası eksi F, F bölü 2 oranımız vardı ya, şuraya yazayım. Mesela F'e eksi F bölü 2 oranımız vardı. Hani şu diyelim ki F kadar uzaklık olsun. Bu F'in yarısı kadar olan eksi F bölü 2 gibi olacaktır. Yani yarısı mesafeden gelecektir. Yarısı mesafeden gelince engele biraz daha yakın olacağı için bu sefer bunun oluşturacağı tam gölge alanı biraz daha artacak. Bakın çünkü engele daha yaklaştı. Daha büyük bir açıyla geliyor. Daha büyük bir açıyla gelince de tam gölgenin etrafında şöyle biraz daha bir genişleme olacaktır. Ne diyoruz? Tam gölge büyür, artar.
Yarı gölge. Ne oldu? Tam gölge artınca diğeri de değişmeyince, çünkü şu mavi çizgili olan alanı belirleyen buydu ve bunda herhangi bir değişiklik olmazken bunun görüntüsünde bir değişiklik oldu ve görüntüsünün yeri değiştiği için tam gölge değişti. Tam gölge artınca yarı gölgeye kalan şu alanda ne yaptı doğal olaraktan? Azaldı. Çünkü ne yaptı? Yeşil kapattı oraları. Bu da azalır diyeceğiz.
Onun karesi ne demek?
Bu artar, büyür, artar.
10 2 demek
Bu da azalır.
10 2 değil mi?
X, Y, Z, T cisimlerinin görüntülerinin boylarını sıralayınız.